Buna bir şey olursa patronun ikimize de ne yapacağını biliyorsun değil mi? Yanını seni aynı yerden alacağım. i yeah. let <laughs> Me while I get all you got now. shake that thing show me what <talk>. you got. Leave all your <laughs> money and do it all night. Bend it on the Shake your behind. I'll let you use me while I get all you got. Hey! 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 Hadi. Yavru. Sen ya ne çekiyorsun? Hiç kamera arkamız yok o yüzden. Kenar gidiyor bir donda. Hah? Buraya asla. Abi. Ya. <laughs> Kanka. Buna bir şey olursa patronun ikimize de ne yapacağını biliyorsun değil mi? Tamam <laughs> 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 mısın? Böyle bambaleyo <laughs> Gülgül <laughs> <Dedim gibi. gülüyor> Yağını senin aynı yerden alacağım <laughs> Kamera uyuştu oğlum <gülüyor> <gülüyor> <gülüyor>